Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın Göcek Bölgesel toplantısında koylardaki yapılaşmadan denizcilik sektörünün istihdam ihtiyacına, Göcek Limanı'ndan iki bin yirmi iki yılı turizm sezonu beklentilerine kadar tüm konular ele alındı. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın Göcek Bölgesel toplantısında koylardaki yapılaşmadan denizcilik sektörünün istihdam ihtiyacına, Göcek Limanı'ndan iki bin yirmi iki yılı turizm sezonu beklentilerine kadar tüm konular ele alındı. Yoğun katılımla gerçekleştirilen ve Göcek'in sorunlarının çözüm önerileriyle birlikte değerlendirildiği toplantıya Göcek'te faaliyet gösteren çok sayıda Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası üyesi, firma temsilcisi katıldı. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Çıralı, odanın faaliyetleri hakkında bilgi verip Göcek'te iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen son bölgesel toplantıda iletilen sorun ve önerilerin takipçisi olduklarını söyledi.
Bölgemizin en gözde koylarından birisi olan e, ve e, herkesin de ve Türkiye'nin tanıtımında resmi devamlı kullanılan e, biliyorsunuz e, Yassıca adalarımız var. E, burayı MUÇEV e, kiraya vermişti geçen sene. E, biz bununla ilgili çok mücadele ettik. Sağ olsun TÜRSAB, Otelciler Birliği, Deniz Ticaret Odası. E, bunların kiralanmasıyla alakalı e, mücadelemizi sürdürdük. on dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Fethiye Deniz Ticaret Odası, TÜRSAB e, ve FETOP Başkanımızla beraber bir basın açıklaması yaptık. Gerçekten de oraya çalışmalar başlamıştı. E, Sayın Valimizle, e, Özgen Başkanım'la gittik, anlattık. Hatta bizim basın açıklamamız bile engellenmeye çalışmıştı. Burada Göcek'te yaptık. E, ama biz o şeyi yaparken e, basın açıklamasını e, herkes davet ettik ama çok arkadaşlar katılmadı. Amaç Yassıcaların bozulmaması, doğallığının bozulmamasıydı. E, sağ olsun Vali Bey, e, dün yine Vali Bey'le biz beraberdik. Buranın sorunlarını, Fethiye'nin sorunlarını anlattık kendisine iki üç saat boyunca. Gerçekten de Vali Bey bu konuda duyarlılık gösterdi ve oraya yapılacak duş, tuvalet ve pergoleleri engellediler. Yani biz e, sizlerle beraber, siz bizden daha fazla bu konuda hem yakınsınız hem daha bilgilisiniz. Bizi de bilgilendirirseniz biz sizler adına Yassıcaların bozulmasını istemiyoruz. E, Göcek koylarındaki yapılaşma, deniz kirliliği, e, liman ve yat çekek sorunu her platformda biz e, sizler adına, Fethiye adına e, taşımaya ve e, lobi faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. E, Göcek'te Doğal Hayatı Koruma Vakfı tarafından gerçekleştirilen ve Göcek Körfezi, Kapıdağ Yarımadası ve Göcek Dalaman koylarındaki etkin korumanın sağlanması için bölgedeki öncelikli sorunların ve çözüm önerilerinin belirlendiği çalıştaya biz sizler adına katıldık arkadaşlar.
E, yine odamızın ev sahipliğinde yapılan e, Denizcilik Genel Müdürü Ünal Bey, Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çankaya'nın da katıldığı istişare toplantısı yaptık Göcek'le alakalı. Yat çekek yeri, tersane alanı sorunu, gemi sicil sorunu, özel teknelerin ticaret yapması, koy ve adalarda yapılaşma, MUÇEV yatırımları ve koylardaki uygulamalarla ilgili ve sorun ve taleplerimizi ilettik. İnşallah e, faydalı olur ve biz hala e, bu konuda çalışmaya devam edeceğiz. Yat turizmin gözdesi Göcek, teknelerin emniyetli seyir yapması ve güvenli bağlanması için yeterli sayıda şamandıra ve baba olmaması sebebiyle e, bunların iyileştirilmesinin takipçisiyiz. E, bilmiyorum biliyor musunuz, Sualtı Tarih Parkı projemiz var bizim Güney Ege Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız. E, o projenin içerisinde de bu e, şamandıraların ve babaların yapılmasıyla ilgili çalışmamız da olacak.
İnteraktif olarak gerçekleştirilen toplantıda katılımcı oda üyeleri söz alarak sorun, talep ve beklentilerini dile getirdiler.
E, Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı olmayan tesisler e, basit konaklama turizm işletme belgesiyle bakanlığa bağlanmış olacak. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihi çok önemli bir tarih. Resmi gazetede yayınlandığı tarih kanunun. Bu tarihten önce yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden önce belediyeden iş yeri açma çalışma ruhsatı olan tüm konaklama tesisleri bir yıl içerisinde Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlanmış olacak. Ee, bunu kaçırmayalım. Ee, bu imar affı gibi bir şey. Bir defaya mahsus olacak, uygulanacak olan bir yöntem, sistem. Başvuruyu Fethiye Turizm Danışma Bürosu olarak bizler alıyoruz. İş yeri açma çalışma ruhsatı olan tüm e, konaklama türleri, konaklama tesisleri bu belgeyi almak zorunda.
Tabii Ticaret Odası Başkanımıza böyle bir toplantıyı düzenlediği için teşekkür ediyorum. Yani bu kadar kalabalık bir ekibi e, bir arada görmek çok güzel. Biz seyahat, seyahat ajantalarımızın sayısı az olduğu için birebir zaten hepsiyle sürekli temas halindeyiz. Dertleriyle, sıkıntılarıyla. Ben Fethiye'liyim. Ee, iki bin altı yılında Göcek Tüneli'nde protestolarla başladık. Geçtiğimiz yıllar işte e, İnlice, şey, Yassıcalar'daki protestolara kadar hep Göcek'in e, böyle bir güzel cennet noktanın e, resminin korunması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şahsi ve kurumum adına.
yirmi ve yirmi bir yılında Fethiye bölgesinde pek çok açmayan tesisimiz vardı. Ee, İnşallah iki bin yirmi iki yılında bu tesislerin tamamı açılacak. Ee, biliyorsunuz Sağlıklı Turizm Sertifikası diye bir sertifika var hayatımıza yeni giren konaklama sektöründe. Bu sertifikanın e, Turizm Bakanı'yla yaptığımız görüşmede kalkacağını öngörmüyoruz. iki bin yirmi iki yılında da bu sağlıklı turizm sertifikası gelişerek devam edecek. E, konaklama tesisleri sahipleri bilir. Daha önceden Yeşil Yıldız sertifikamız vardı. Bu sertifikanın Yeşil Yıldız sertifikası ile birleşmesi öngörülüyor.
Şimdi Göcek'imizi koruyalım. Katılımcılar da çok güzel şeyler söylediler. Ee, ben şunu söyleyerek başlıyorum bir Göcekli ve sevdalısı olarak. Göcek kendisini paradan çok seven herkese para kazandırmıştır. Bir daha söylemek istiyorum. Göcek'i paradan çok seven herkes para kazanmıştır burada. Ve herkes de mutlu olmuştur. Burası bugün ticaret odası toplantısı ama parayı tabii ki para getirecek şeyleri konuşacağız ama biraz önce söylediğim cümle özelinde burayı korursak sürdürülebilir bir ticaret yapabiliriz. Yoksa çok acı örneklerini görmüş olduğumuz, isimlerini saymak istemiyorum, birçok belde, ilçe, il gibi kaybolur gider. Ve biz dedelerimizin anılarıyla oturup rakı içeriz.
Pandemiyle beraber başladık. Önce Alp Körfez kirlenmesiyle, bu derken pandemi süreci devam etti. Tabii kısıtlamalar oldu, bir şey oldu. Ekonomik olarak belediyemize de vatandaşlarımızdan belediyenin geliri nedir? Bizler bir şeyler vergilerimizi ödersek belediye bir para toplar. O şekilde bunları da vatandaşlara hizmet olarak döner. Fakat eksikler oldu, ödenmedi. Biz tabii her esnafımıza, herkese yardımcı olmaya, ihtiyacı olan her insanın kapısına kadar gittik. Ve yapabildiklerimizin en iyisini yapmak için mücadele veriyoruz. Başkanımız mesela Ankara'ya gitti, İnce plajının anlaşmasını yapmak için. İnce plajını yüzde doksan dokuz bize veriyorlar. O iş bitti. Yani bunun gibi bir sürü şeyde S T K'ların e, arkasındayız devamlı. Her zaman her konuda yardımcı olmak için koşturuyoruz. Ya, mu- muhakkak eksiklerimiz de vardır bu süreçte. Yoktur demiyorum.
Ben e, katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyorum.